Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi FC 26 aldık ve ilk Squad Battles ödülümüzü alacağız arkadaşlar. Şöyle bir Squad Battles'a tıklayalım. Ödüller seni bekliyordu. Ödülleri açmadım, sizlerle beraber açmak istedim. Bundan sonra FC 26 videoları da gelecek. Şöyle bir tıklayalım hocam. Ne almışız bu arada? 5.5K almışız. 75 çarpı 9 almışız bir tane. Yani 75 tane nadir futbolcu alacağız altın. Nadir malzeme paketi almışız. Bu arada bu satılabilir. Onu da söyleyeyim size. Satılamaz diyor. 84, bir tane de 84 altın oyuncu alacağız abi. Nadir. Bir tane bir dakika, bu satılamaz. Bu da satılamaz. Bu da satılamaz. Hadi bakayım ödüllerimizi alalım. Şöyle bir mağazaya da girelim arkadaşlar. Bu arada bu FC 26'nın FC Companion uygulaması arkadaşlar. Oyundan girip açmak istemedim. Buradan daha basit olduğu için. Şimdi ilk başta şöyle abi satılamazları açalım bir. Nadir malzeme paketi diyor. Zaten bir aynen öyle. Malzemeler gelecek hocam. Malzemeleri açalım. Şöyle bakalım abi. Gölge geldi. İyi, bol bol sat. Aynen. Sakatlıklar falan da gelsin, ne olur ne olmaz. Bu arada paket de verdi herhalde. Aynen öyle. Satılabilir iki tane paket verdi. Hemen açalım hocam. Unai Simon 85'lik bu arada. Abi fiyat karşılaştırması diyelim mi derken işte bu. Çok iyi abi. Abi ne kadar olursa o kadar iyi. Şöyle ben bir tümünü bir transfer listesine gönderdiğim. En sonunda satarız zaten arkadaşlar. Sonra şöyle bir 82'liye açalım. Bir tane futbolcu verecek derken kötü attı maalesef. Yapacak bir şey yok. Hepsini sakla diyelim. Bir tane daha 84'lük daha bir yüksek şöyle derken 84 geldi abi. Yani 84'ten sadece 84 geldi. Şaka gibi. Ve arkadaşlar hadi bakayım satılabilir. Hadi abim. Haydi abim, 84'lük Palacios geldi. Şöyle fiyat karşılaştırmasına girelim. Bunları hep satacağız arkadaşlar. Gordon geldi. Xavi Simons geldi. Xavi Simons ne kadar? Gordon da bakalım abi. Gordon da hızlı bir oyuncu. Ama oynatmayacağız arkadaşlar. Hepsini satacağız bu arada. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir transfer listesine gönder diyelim hepsini. En son arkadaşlar hepsini satacağız zaten. Tümünü transfer listesine gönder diyelim. Ve arkadaşlar bundan sonra FC 26 videoları da gelecek. Yani Rivals oynayacağız, Squad Battles oynayacağız, Champs oynayacağız arkadaşlar. Ben bilgisayar versiyonundan oynuyorum bu arada. Bunun da size bilgisini vereyim. Video izlediyseniz kanalıma abone olup video beğeni atmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.